Sevgili dostlar, kanal takipçileri, oyunun müdavimleri, hepinize yeni bir videoyla merhaba. Yeni videomuzun konusu nedir? Büyük Şövalye'nin oyunlarıdır. İngilizcesi Grand Chevalier, bak, fakat Türkçe'ye bambaşka bir isimle çevrildi oyun içinde. Hep birlikte bu oyunu inceleyeceğiz. Unutmayın, bu oyun ikişer gün arayla 4 kere gelecek. Tam 4 kere gelecek. Az sonra detaylarını sizlerle paylaşırım. Araya birer günlük molalar gelecek ama 2 gün bu etkinlik, araya bir gün mola, 2 gün bu etkinlik, araya bir gün mola olmak şeklinde molaları da katarsak eğer 4 kere 2 8, 3 günde mola, 11 gün sürecek bu etkinlik. Buyurun içeri. Ben bu etkinliği ana kalemden ayrıca yaptığım için şu an sizlere bir farm kalesi açtım. Bu farm kalesinden göstermek istiyorum giriş seviyesinde. Bu etkinlik dediğim gibi 11 gün sürecek, 4 ayaklı bir etkinlik olacak ama esprisi şu. Kalenizin itemleri, bonuslarınız vesaire, emsalsiziniz falan hiçbirinin önemi yok. Burada tek önemli olan şey sizin elinizin hızlı olması ve oyunu doğru anlamanız. Oyunu doğru anlamak için ne yapıyoruz? Hemen hızlıca ekranımızın sol alt kısmına bakıyoruz. Bakın burada bir hikaye simgesi var. Hikaye simgesinin yanındaysa bu bahsettiğimiz büyük görkemli etkinliğin simgesi var. Görkemli Saygın Asker Mücadelesi bu etkinliğin genel adı. Bu şöyle gösterelim hatta izninizle şöyle yapalım. Görkemli Saygın Asker Mücadelesi bu etkinliğin adı. 3 aşamalı etkinlik. Birincisinde karşınızdaki başka bir şövalyeyle mızrak dövüşü yapıyorsunuz. İngilizcesi Jousting. İkincisinde Crossbow'larla, yani Tatar yayıyla siper almış olan düşmana nişan alıyorsunuz. Üçüncüsünde de iki süvarinin, iki şövalyenin yarışına dahil oluyorsunuz. Burada lütuflarımız var. Bu lütufları kullanabiliyoruz. Unutmayın, bu etkinliğin her ayağı 2 gün sürüyor. Tekrar söyleyeyim. Araya da bir gün dinlenme, cool down, soğuma ekliyoruz. Tekrar 2 gün devam edecek. Buradan tekli etkinliktir bu etkinlik. Unutmayın, krallıklar arası değil, kendi krallığınızın içindedir. Top list dediğimiz ilk 10, ilk 50, ilk 100. Bu etkinliğin bir esprisi var. İlk 100'e hediye veriyor. İlk 50'ye değil. Tekrar söyleyeyim. Şuradan mesela tüm ödülleri gör dediğimiz zaman inşallah göreceğiz. Ha, bu evet. Şöyle yapalım. Geçtiğimiz dönüm noktalarına göre alacağımız hediyeler burada görülüyor arkadaşlar. Hop, işte etkinlik kartınız varsa ya da etkinlik kartını etkinleştirmeyi düşünüyorsanız ekstra altınlar, şan amblemleri vesaireler kazanabiliyorsunuz. Veya jeton sandıkları kazanabiliyorsunuz ya da işte emsalsiz kazanabiliyorsunuz gibi. Burada pek çok ekstra etkinlik kartını aktiflediğiniz zaman ekstra hediyeler var. Şöyle de gelelim. 250 emsalsiz varmış. Bu etkinliği daha önce de söylediğim gibi 4 kere daha tekrarlayacağımız için bir sürü emsalsiz puanı kazanabilirsiniz eğer etkinlik kartını aktiflerseniz. Eğer aktiflemezseniz de alacağınız hediye burada görüyorsunuz. 250 emsalsiz alıyorsunuz. Şuradaki 30.000 puana ulaştığınız zaman. Bakalım hemen oyna diyelim, bir lütuflarımıza bakalım. Lütuflar için bol bol altın kullanıyoruz. Bu oyunun tek esprisi bu. Gidin kamp kesin aradaki soğuma günlerinde. Orada kestiğiniz kamplardan toplayacağınız altınları bu etkinlikte harcayabilirsiniz. Bu da benden size bir fikir olsun. İlk gün yaptım, bitirdim, yattım aşağı yok. 4 kere bunu yapacaksınız. Nasıl 4 kere hikaye gelse o hikayeyi yapacaksınız. Bu emsalsiz hediyesini alacaksınız. Burada da aynı şeyi yapmanız gerekiyor. Ben size söyleyeyim hemen. Ben bir güç alayım. Bir de hızı alayım. Hatta bir sürü alayım. <laughs> Aktif lütuflarımızı burada görüyoruz. Hıza da yeri değişmiş. Buyurun. Her aldığımızda farklı bir şey geliyor. Demek ki %5, %10. Devam edelim. Hız alalım. Hız alalım. Biraz daha hız alalım. Güç alalım. Bayağı bir gördüğünüz gibi altın harcadık şimdilik. Bakalım aktif lütuflarımız neymiş? Şunlarmış. Bir tane de savunma alalım. Hadi boş durmasın. Yine bir güç aldıktan sonra bir tane de savunma alalım. Aktif lütuflarımızı burada altınla aldık, görüyorsunuz. Geçelim oyna diyelim.
Tüm evreleri tamamlayarak bütün ödülleri kap ve diğer oyuncularla yarış. Bu arada ilk 50 değil, burada hediyelerin sınırı ilk 100. Dolayısıyla oynamanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Mızrak dövüşü karşılaşmasıyla şu an ben başlıyorum oyuna. Yani karşımdaki oyuncuyla kafa kafaya Justin Turney yapacağız. Mızraklarımızı birbirimize doğrultup kim kimi devirirse durumu olacak. Şuraya da oyna diyelim. Oyunumuz tekrar yükleniyor. Görüyorsunuz. Karşımızda kim varmış? Vicomte Matthew varmış. Mızrak dövüşü karşılaşması diyor. Göreceğiniz üzere tamam oyna diyelim. Bakın burada benim işte savunmam, hızım ve gücümü görüyorsunuz. Artışını seç. Artışını seç. Burada yine altın harcayacağız. Dikkat edin. Hıza vermek istiyorum artışımı. Oyna diyorum. 750 altınımı da harcadım. Koşalım. Çıkışta hız bonusu almak için başta yazısı çıkar çıkmaz dokun. Mükemmel çıkış dedi. Bakın burada şu yeşili yakalıyoruz. Fareye tıklayarak oynuyoruz sadece. Dokunduk ve hızlandık. Tekrar dokunduk, tekrar dokunduk, tekrar dokunduk. Harika. Hop. Evet, burada zayıf noktası şurasıymış, sol koluymuş. Buraya geldiğimizde sürükleyerek nişan al diyor. Tamam abi, sol koluna nişan alacağız. Tamam. Ha, sürükle. Bak şöyle. Vurduk ve patlattık. Birinci seviye kolay olduğu için bu Justin Turney'de yani mızrak dövüşü turnuvasının birinci ayağını kazanmış olduk. Karşılığında da işte 80 altın aldık totalde. İleri diyelim, devam et diyelim. Hop, bu ödülleri aldık. Neymiş? Bir saatlik hızlandırma, düka, çelik vesaire. Ama sadece bakın daha birinci seviyedeyim. Burada tonlarca seviye var. Yine mızrak dövüşü karşılaşması diyor. Böyle böyle devam ederek pek çok hediye kilitlerini açabiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi birinci seviyeyi aldık. Üçüncü evrenin kilitlerini alacağız. Daha sonra dördüncü evrenin kilitleri var ve göreceğiniz üzere aşağıda 52. evreye kadar gidiyoruz. Genel olarak bir mızrak dövüşü turnuvası, bir crossbow yani Tatar yayı karşılaşması. Biz koşarken yerde siper almış olan menzilli askerlerine nişan alıp onları vurmamız gerekiyor. Bir de iki şövalyenin at yarışı var, engelli at yarışı var, öyle söyleyeyim. Burada yapmanız gereken az önce gördüğünüz gibi oyun sizi yönlendiriyor. Fareye tıkla ya da şunu şuraya sürükle diye bir nevi first person shooter ya da third person shooter oyunu. Bu oyun neden geldi? Viagem Medieval Şenlik Köyü işbirliği çerçevesinde geldi. Beraberinde biliyorsunuz March of Empires'ın 8. doğum günü olduğu için, 8. yaş günü olduğu için bu hafta pek çok etkinlik var. Bu etkinliklerin de en geniş kapsamlısı bu. Vesileyle şu detayı da verelim. Bu oyundan çıktığımız zaman ekranın sol alt köşesinde bir hikaye göreceksiniz. Bu hikaye için ne diyor? Dikkatli bakın şuraya. Aljubarrota Savaşı, King João'nun savaşı. Bu King João'nun savaşı seçtiğimiz zaman 2 gün sürüyor. Başladığımız zaman 10 gün sürmüyor ama bu 10 gün içinde bu hikayeyi yapmamıza fırsat veriyor. Hikayeyi sadece bir kere oynayabiliyoruz. Detaylar için sizi sık sık bilgilendireceğim. Detaylı videolar çekeceğim bu 11 gün içinde. En az 2 videom daha gelecek, haberiniz olsun. Şimdilik bu bilgilerle siz bir başlayın. Bir üzerinizdeki enerjiyi atın. Ama her 2 günde mutlaka bu etkinliği yapıp koparabildiğiniz kadar hediye koparmaya bakın. Çünkü burada Scepter yani asa imalatında kullanılacak itemler de ödül olarak geliyor. Çeliğin yanında emsalsiz zaten kaymaklı ekmek kadayıf. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Şimdiden abone olmayı unutmayın. Aşağıda like'a basın, yorumlarınızı da atın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.